Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Bahar dizisi izleyicilerine her bölümde sürükleyici hikayeler sunmaya devam ediyor. 45. bölüm fragmanı da birçok heyecan verici gelişme ile dolu. Nihal Yalçın'ın Efsun karakteri ile diziden ayrılması ve onun yerini alacak yeni oyuncunun kim olacağı ise merakla bekleniyor. Birçok haber kaynağında dizinin final yapacağına dair söylentiler giderek artarken, yapımcıların bu iddiaları yalanlaması izleyicilere bir nebze olsun rahatlık verdi. Bahar dizisinin yeni sezonuna Eylül ayında devam edeceği açıklandı, bu da izleyicilerin diziyi sabırsızlıkla beklemesini sağlıyor. 45. bölümde, Bahar ve Evren'in geçmişteki ilişkilerinin izleri, yaşanan yeni karşılaşmalarla yeniden gündeme gelecek. Evren'in Amerika'ya gitmesinin üzerinden uzun bir süre geçmiştir ve Bahar kendisini tamamen işine adamış durumdadır. Fakat, Evren'in Peran'a geçici olarak dönüşü, Bahar için beklenmedik bir şok etkisi yaratır. Bu durum, Bahar'ın geçmişine de ışık tutacak ve izleyicilere sürükleyici bir hikaye sunacaktır. Fragmanda dikkat çeken detaylardan biri, Bahar ve Evren'in aynı hastanede karşılaşmasıdır. Aylar sonra yaşanan bu tesadüf, iki karakter arasındaki duygusal gerilimi yeniden alevlendirecek bir zemin hazırlıyor. İkili, profesyonel bir ortamda omuz omuza çalışmak zorunda kalacak. Bu durum, onların önceden yaşadığı duygusal karmaşayı yeniden gün yüzüne çıkaracak. İzleyiciler, Bahar'ın Evren'e karşı hissettiği karmaşık duyguları ve bu durumu nasıl yöneteceğini merakla bekliyor. Bahar'ın doğum günü için Çağla tarafından düzenlenen gizli sürpriz parti, fragmanın en heyecan verici bölümlerinden biri olarak öne çıkıyor. Ancak bu parti, Bahar'ın hayatında büyük bir dönüşüm yaratacak bir olayla da bağlantılıdır. İzleyiciler, bu gecenin Bahar'ın hayatında nasıl taşları yerinden oynatacağı konusunda birçok tahminde bulunuyor. Bahar için her şey mükemmel giderken bir anda her şeyin değişmesi, sürpriz partinin yanı sıra beklenmedik olaylar da doğurabilir. Bahar dizisi, karakterlerinin psikolojik derinliği ve güçlü teması ile dikkat çekiyor. Duygusal karşılaşmalar, sürpriz olaylar ve zıtlıklar üzerinden kurgulanan olay örgüsü, izleyicilerin kalbini kazanmış durumda. Bahar, izleyicilerini gerilim dolu hikaye akışıyla ekran başına kilitlemeye devam edecek gibi görünüyor. Sonuç olarak, Bahar 45. bölüm fragmanı, özellikle geçmişle yüzleşme ve duygusal bağların yeniden sorgulanması temasını işliyor. İzleyiciler, yeni bölümlerle birlikte Bahar ve Evren'in hikayesinin nasıl evrileceğini merakla bekliyor. Fragmanın ardından gelen yorumlar, izleyicilerin bu diziden ne beklediği konusunda büyük bir merak uyandırıyor. Bahar, Eylül ayında yeniden izleyici karşısında olacak. İzleyicilere, dizinin geleceği hakkında düşüncelerini ve yorumlarını paylaşmanın hatırlatılması, etkileşimi artırarak dizinin topluluk üzerindeki etkisini de pekiştiriyor. Tüm bu gelişmelerle Bahar dizisinin yeni sezonunun heyecan dolu geçmesi bekleniyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.